Kulağınızı I... seviyorum okey Ama arkada çok ses var onun ya Lan <laughs> adam mı? <laughs> no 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 bro

Form up on me. <laughs> düşman görüldü. F3 düşman görüldü. F3 niye düşman görüldü atıyor? Ee, Ahmet niye F3 düşman görüldü atıyor? Düşman görüldü. Ha. ha. tamam anlamadım. Ha. Bu bizim Ahmet o mu? Bakalım. Marka marka marka. Enemies ahead. Daha da, daha da, Ahmet da. Daha vardı lan, daha iyi biliyorduk ya. Daha da. Enemy, enemy da. Kill mi, kill mi? بقى رش رش دي حاجات بتعملها بره بقى Enemy, enemy. Bro, enemy. Lan buraya açılıyor. Düşman görüldü. Ah, e, ok, ok, ok. Please, not kill Get a drop pad. لقيت نفسي ولا كده مش عارفه ليه اه انا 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 ربون انا انا هك. انا انا لا انا لا انا لا. انا لا. انا انا Ee, uh, git, let's go. <laughs> Bro, al drop. Neyse. There's no jump. Eyvallah, eyvallah. Oo, oh, 249. Bir tane mi arada? Ben seni anlamıyorum. Ben seni anlamıyorum. Kap kap. Hey, <laughs> Enemy, <laughs> enemy bro. Enemy, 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 enemy hello. Türk gibi bey. Ben seni anlamıyor Doha. Bat Doha, bat. Yürü, <laughs> al. Oh, bro ben kör olmuşum. Ben adamlara sıkmak ben kör olmaz. Beş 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 beş. Aa oh, hadi beş. hadi okey okey. Lan yine kötüm yok ya. Bro beş. enemy. Enemy karşıda. Beş. <laughs> beş. Yani. Beş. Düşman görüldü. Okey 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 bomba yüklü. Bast.

كل ده يا اسطى كل يوم مولي فيديو I love Turkish, Turkish, Turkish. ايوه <applause> التركية <applause> <applause> I love you Ahmet I love you Doha Habibi Mahmut Sen <laughs> <laughs> de ya. Ah Ahmet'i anlıyorum da Doha'yı anlamıyorum. Ya <laughs> <laughs> falan yapıyor. Pat pat. No no Arabic yes Turkish eee bu kadar. Finish. A Arabic finish. Ben konuşamıyor. I love you Arabic. Arabic help never yeah, good bye mahmoud good bye mahmoud can you good morning teacher teacher bro anemi anemi okay, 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 okay. Help. Bro. I need medicine. Help. Ahmed, Ahmed. Ah, Mahmud, Mahmud. Come, come, Mahmud. Mahmud, you Let's go, let's go, let's Help. go, let's go. I need this. Enemy. Help. Mahmud. Gel buradan. Gel gel gel. Kap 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 kap. Ha ah, okey. Bro, Sis sis duman, rüzgar, hangisini anlıyorsun? Smoke, smoke, smoke. Ah, okay. smoke, smoke, smoke. Come, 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 rush, rush, rush. tekmeler ona Oh bam BAN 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 Lan nasıl beni bitirdi burada? İmi yere bak. Bro rush rush BAN BAN Van enemy van enemy Yaçaklar olsun. Hoşçum Oh, oh. Oh man. Hey, Mahmut raşla diyor raşla. Ben bile anladım Mahmut. Mahmut bomba kullan. Oh, adam Mahmut. Uh Alırsın Mahmut. Elan. Sol sol. Mahmut enemi. Oh bitir bitir. Finish, Not finish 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 finish. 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 <gülüyor> <gülüyor> <gülüyor>